Bir diğer ünlü isim de Defne Samyeli'ydi. Samyeli saatler öncesinde hazırdı. Sinan Akçıl'la aralarında çıkan aşk iddialarını sorarak başlıyoruz sohbete. Aşk, müzik aşkı diyor.
Müzik aşkı vardır. <laughs> Öyle diyelim.
Birlikte galiba bir
Aylardır çalışıyoruz. Bir parça değil, birkaç parça çalışıyoruz. Bu gibi söylentiler eskiden beni daha çok rahatsız ediyordu. Çünkü işin önüne geçen bir takım dedikodular formunda büyüyüp duruyor ve yaptığınız işi gölgeliyor. İş benim için çok kutsal. İşim konusunda çok ciddi bir insanım ve de çok güzel bir şarkı çıkartacağız. Onun bu gibi haberlerle gölgelenmesinden çok keyifli değilim doğrusu ama eskisi kadar yadırgamıyorum, alıştım diyelim.
Röportajdan sonra geçiyoruz sahneye. Defne Samyeli işlemeli kıyafetiyle kulaklara olduğu kadar gözlere de hitap ediyor.
Uykusuz her gece bu soğuk kahvede, sabahları bazen günlerce rüyalarıma gelme diye. Uykusuz her gece yorgun ölesiye, unutur muyum seni yorulsam her gece.
Geri sayım zamanı gelip çattığındaysa Defne Samyeli ve Kıbrıs yeni yıla işte böyle giriyor.
5, 4, 3, 2, 1 ve hoş geldin 2023.